Ara ara karıştırmayı unutmayın. Dibini yanmasın. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size kabak yemeği yapıyorum. Kabak sevmeyen bile severek tüketecek. O kadar lezzetli oluyor ki. Şimdi size malzemeleri sayayım ve hemen yapmaya geçelim. bir kilo kabak, üç dört yaprak reyhan, taze reyhan, üç tane yeşil biber, üç, iki tane de kırmızı biber, üç tane soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, beş tane sarımsak. Siz beş tane kullanın, ben biraz daha fazla kullanıyorum. Çok yakıştırıyorum. iki çorba kaşığı salça, bir su bardağı yakın sıvı yağ. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hadi hemen yapmaya geçelim. Öncelikle soğan keselim. Sarımsak keselim. Biber keselim. Yeşil biber keselim. Kabak keselim. Malzemeleri kestim. Şimdi kabağı pişirelim. Ocağı açalım. Tencereye sıvıya koyalım. Bardağa yağ bırakmayın. Bakın <laughs> benim gibi, ben hiç sevmiyorum. İsraf oluyor. Kesinlikle dikkat edin. Zaten normal yemek yapınca böyle yapmıyorum. Siz de yapmıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Size göstermek için böyle bardakla koyuyorum. Yağ kızdı. Şimdi soğan koyalım.
Ne yapıyoruz? Soğan çabuk kavrulsun diye biraz tuz koyuyoruz. Karıştıralım. Soğan bol olursa kabak yemeği daha lezzetli olur. İyice kavuralım soğanı. Soğan pembeleşince kırmızı biber koyun. Beraber kavurun. Kırmızı biber rengi çıkıyor. Çok daha güzel oluyor yemeği. Daha güzel görünüyor. Tadı da lezzetli oluyor. Bakın benim gibi. Şöyle güzel karıştırın. Yine kavurmaya devam edelim. Soğan iyice öldüreceğiz. İyice kavuracağız. Bakın arkadaşlar, biber rengini çıkarttı. Ne kadar güzel görünüyor. Ama kavurmaya devam ediyoruz. Sonra salça koyacağım. Daha var. Soğan kavruldu. Şimdi salça koyalım ve karıştıralım. Yine kavuracağız salçayla beraber. Soğan kavrulurken yüksek ateşte kavurun. Ama sonra kabakla beraber pişirirken kısık ateşte pişireceğiz. Salçayla beraber kavurdum. Şimdi sarımsak koyalım. Çok az kavuralım. Sarımsağın koku çıksın. Sonra da yeşil biber koyarız. Çok fazla sarımsak kavurmayın. Ölmesin. Şey, sarımsak çok kavrulunca çok kötü tadı oluyor. Sarımsağın koku çıktı. Şimdi biber koyalım. Karıştıralım. Sıra kabakta. Kabakta koyalım. Karıştıralım. Çok az su koyabilirsiniz ya da hiç koymayın. Ama kısık ateşte koyun o zaman. Kabaklar kendi su salar. Yemeğimiz pişmeye hazır. Pişmeye yakın tuz ve karabiber koyacağım. Şimdi kapağı kapatacağım ve en kısık ateşe bırakacağım. Ve pişmeye bekleyeceğiz. Ara ara karıştırmayı unutmayın. Dibini yanmasın. Kabak pişmeye yakın. Karabiber ve tuz koyalım.
Karıştıralım. Pişmeye devam etsin. Daha pişmedi. Daha var. Yemeğimiz pişti. Hazır. Şimdi servis yapalım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ya inanılmaz güzel görünüyor. Reyhan koyalım ve karıştıralım. Yarısı koyalım. Süslemek için de kullanacağım. Şöyle biraz üstüne koyacağım. Şöyle karıştıralım. Afiyet olsun.